Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Mage var karşımızda, ya bu var ya şu var. İnşallah Kayle bot değildir. Gidelim bir ward alalım. Şimdi E ile başladık. Karşımızda Kayle var arkadaşlar. Fizz oynuyoruz. Bakalım. M R'ı yok rünlerden. H P mi aldı acaba? üç milyonda aynı anda ölecek. O yüzden E ile üçünü alayım diyorum. yetmiş sekiz vurdu ha E. Çok iyi. Biraz dayak yemeyi göze alalım. Ay hiç bana vurmuyor. üçe kadar pushlasın istiyorum ya. Başka bir işimiz yok. üçe kadar adamla hiç takasa da girmeyeceğim zaten. Farmını yapsın rahatça. Yapamıyor gibi pek. Gereksiz bir hit. Hmm, Fizz'in gücü üçte. Oğlum minyona tıkladım lan. Bu da olur. Şöyle minik bir takas. Zaten bir potu var. Bunları yeni değiştireyim. Yavaş yavaş lane bana geliyor. O bir potunu alacağız ilk komboda. Hedefimiz o. Planlarımız var. Şuraya ward attı. Bana vurmuyor bile adam. Rahat rahat takılayım o yüzden. üç oldu. Büyüyü almaya gelecek. Hop şöyle. E'yi kullanmayacağım ya, manam bitmesin. Bir tane potunu aldık. Elektroküt geldiğinde bir dahakine ya keseceğiz ya flash'ı gidecek. Bu kadar basit abi. Hmm. Merhaba. Ignite'ım olsa denerdim de Ignite yok. İşte jungle gelip bütün planımızı bozabiliyor tabii ki. Hiç beklemiyordum öyle bir gank. Daha redini almadan geldi herif. Allah Allah. Bizim Blue'da mı? Yok, tapta. Tapta kral, tapta. Alma tamam. Solo X P lazım. Git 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 git. Bana bir yaklaşayım, sonra base'i koyayım. Yoldayım. Çalma. Çalma. İki oldu bu ya. Lane bok gibi. Manamız da yok. Pushlayıp çıkmam lazım ya bir ara. Minyonun canına bak, ölmedin ha. Öyle bir alan nasıl yaratacağız kendimize bilmiyorum. Kayle free farm yapıyor. Buna bir dur dememiz lazım. Gelsin Maeve. Biraz manayı toparlayalım da şu Ignite'ım yine yok ya. Kesemeyiz.
Çok güzel lane şu an. Tam gank atmalı kral. Flash'ını alalım şu enayinin, gel.
Wanna see a trick?
Gel aslan. Madem W'yi açtık. Tamam, artık ittiriyorum ya. Laning'le ilgili planlarımız yalan oldu sağa sola yardım ettiğimiz için. O yüzden ittirip bir base'e dönelim. Sen farmla güzelce Kayle. Kas. İyisin. Mis gibisin. Kilimi çalmasa müthişti ya.
Swimmingly!
First Blood'ı da o aldı. Oğlum bu oyunu taşımazsan öldün ha Kha'Zix. Oyunu taşıması lazım. altı olduk, o da altı. Yani güzel itemlarım var. Ultisiz önce bir kesmeyi deneyeceğim. Ultisini almayı deneyeceğim daha doğrusu, kesmekten kastım. Şurayı bir freezeleyelim. Koş. Yetişir miyim? Yetişirim ya. Şöyle, şöyle güzel bir takas aldık.
Mighty shark.
Şimdi T P'sini kullanacak büyük ihtimal. Bekleyelim. Botta action var. Aynı takası bir iki kez daha yapacağım. Electrocute geldikçe. Ondan sonra birinde ultisini kullanacak büyük ihtimal. Ondan sonra ultisini kullandıktan sonra biz ultimizi kullanıp keseceğiz. Ama botta çok aksiyon oluyor. Acaba pushlayıp bota mı gitsem diyecektim. Bitti ki ya bottaki aksiyon. Top'a gidelim. Nerede bu Kayle ya?
They won't catch me.
Gel kral. Oy. Görüşürüz. Geliyorum, bekle. Bekle, senle işimiz var.
I turn.
Kayle ulti atacak ya. Okey. Bu da okey. Dive atalım. Blue'um var. Hehe.
Come on, let's go!
Adamı kovalım lane'den. <clears throat> Nunu beş level'da. altı olsaydı bunu yapamazdım ama enayi gibi geldi beş level'ken öldü bize. Sonunda hak ettiğimiz bir kill aldık. Dönelim köyümüze. Oo, hızlıca item'ı bitirmek istiyorum. Bana çok mobilite katacak. Flash flash. Geç bile kaldın ama. Jinx çok sinirli. Mid'i pushlayayım, bota yardıma geleceğim. Keşke bot bitirseydim ya. Oh! Bravo, <laughs> solo kill. Zilean solo kill. Aha! Roll.
In a splash.
Lucian flash. Zilean. Ne oluyor orada? Jax bir şeyler yapıyor. Ben de geliyorum. Flash yok ama keserse altı olacak. Aa!
Wanna see it?
Ultim geldi. Bravo bravo. Mundo'nun sıçrası yok. Mid'deki farm'a gidelim. Blue buff olması muhteşem. Çık lan. Aa, çık çık. Erken blue buff olmak ne kadar iyi oldu. Geliyorum arkadaşlar. Oradaki herhangi bir aksiyona katılınır. dokuz level'ım ulan. Biraz güçlüyüz. Hey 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 hey. Nunu geliyor.
I'm ready.
I'm on my way. Flash'ı yok. Çıkıyor. Beni görüyor çünkü. iki level fark koymuşuz bile. Kayle'ı ölüde daha çok darlayıp daha çok iş yapabilirdik ama işte sağ solda çok aksiyon oldu. Çok güçlü olduğum için hemen E ile pushluyorum.
One jump ahead of
Kayle'le bir işimiz yok. Bottaki aksiyona katılmak istiyoruz. Bottaki aksiyona katılmasak bile şu an haritada bota yürüdüğüm için karşı takımın bot lane'i geri çekilmek zorunda. Yani sadece roam atmak da bir avantaj. İlla gidip adamları kesmeye gerek yok. Onlara huzursuzluk yaratıyoruz. Top lane'in de flash'ı yok bu arada. Top lane'e pek gitmiyoruz ama oraya da gidilebilir. Oy. Oy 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 oy. Ama Mundo'yu kesmek de ne bileyim. Sanki biraz efor sarf etmemiz gerekiyor diyecektim. Jax kesti bile.
Land ho!
Nice. T P de aldık. Üh. Aman kral. Kayle'a kill verme, gözünü seveyim.
In a splash!
Item bitmedi mi lan? Bitti. Yanlış item. Bir de botu aldık. Harika bir base. Let's go. Kyle, Kyle direkt Fizz'i counterlamıyor mu? Hayır be, saçmalama. Bence Fizz için güzel matchup. Late'de tabii ki Kyle herkesi dövdüğü gibi Fizz'i de dövüyor ama. Bak. Şu takası alıp geri çıkabiliyorum ve bana güzel bir cevap veremiyor Kyle. Ve bunu sık sık yapabiliyorum. Birazdan ultisini alacağım ulti kullanmadan. Sonra da ultiyle onu keseceğim. Gel aslan. Gelemiyor. Neredesin? Orada. Nunu gelirse onu da keseriz çünkü Zil'in ultisi var. Şu an balık attığım herkesi keseriz ya. Rampage. Oh, juicy. Devam. Vur. Eskiden W ile kuleye vurunca W'de mark çıkıyordu ama kostümden dolayıydı o galiba ya. Neye göre item seçiyorum? Eğer rünlerden e, musibeti aldıysam Protobelt gidiyorum.
Heal by fire.
Çünkü yoksa e, mana problemi yaşıyorum şey almazsam. O zaman da Luden gidiyorum işte.
Has been slain.
Aşağı gitmem lazım. Eğer musibet almadıysam Luden'li build'i yapıyorum. Manası, mana bitmesin diye. Nunu nereye gidiyor?
One jump ahead.
Nunu'da blue buff var. Belki tekrardan Gromp'a girer ama Gromp hayatta mı bilmiyoruz. Ya da bota bir kar topu mu yuvarlar? N T N T N T bir base atalım, direkt çıkıyor. Let's go. Botu bitireyim de hayvan gibi magic penetration'ımız olsun. Sonra Lich Bane'e gideriz. Base'de hemen pot taktiğini yapıyorum bak. Hızlı manam da olsun diye. Bir daha bastım. Yeniledim. Bir daha bastım. Hop manam full. <clears throat> Müsibet taktiği. Bot lane ne ara kazanmaya başladı? Oha Lucian güçlü lan. İyi parası var, itemlara bak. Kayle'in T P'si yok. Oha mid tower almam lazım. Koş. Base attı. Koş. Oo kazanıyor bizimkiler orayı.
I'll show them a watery grave.
Müsibet aldıysam eğer rocket belt alıyorum. Ründen müsibet aldıysam. Anlatmak istediğim o. Onu da mı keselim? Geliyorum. Eğer almadıysam. Ya bu arada onu kime denedim biliyor musunuz? Lucian belki gelir diye ona denedim. Yemin ederim. Dalga geçeceksiniz ama vallahi ona denedim. <clears throat> Vallahi niye buraya atayım oğlum yoksa? Şimdi buna denesem. Xerath orada mı?
No fear.
Aha. Lucian! Burada bir yerde. Ne yapıyor? Bütün skill'lerini harcadı. Enayi.
The mighty sharks raising.
Mid'e gitsen çok tatlı olurdu. Hadi gel kas. Blue buff'ım oldu yine. Harika bir oyun geçiriyoruz. Kolaydı. Biraz fedim ya. Biraz fazla fedim. Bir de Lich Bane'i bitirdiğimi düşünün. İğrenç Fizz. <laughs> Sensin lan o. Allah kaçtım lan o. Aman. Jax de çok fed. Herkes çok fed ya. Şurayı ittirip hemen bottaki aksiyona katılalım.
One jump ahead of
Geliyorum, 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 geliyorum. Oha, öyle bir ulti ha. Aim yok ya, girerdim de. Ölmeyelim şimdi. Nasıl kestim ama? Full skill.
They won't catch.
Hemen Q ulti deneyelim şu arkadaşa. Ben bu Q ultileri niye atamıyorum ya? Oy. <gasps> Ne oluyor lan? Saçmalamayın. Oy. Oy. Oy.
Come on, let's go.
Şu ultileri başaramıyoruz ya. Çok O P ve güzel bir taktik ama daha adam akıllı atamadım. Lucian bir wave daha ettirecek gibi. Orayı biz tutmaya gidelim. Oyunda olabildiğince wave kaçırmamaya çalışıyorum dikkat ettiyseniz. Bütün wave'leri alıyorum. C S'in nasıl bu kadar yüksek abi diyorsunuz ya. Yani hamle yapmadan önce eğer çok ihtiyaç yoksa bana wave alıp hamle yapıyorum haritada. Farm'a devam. Herkesten üç level öndeyiz. Tek atacağız herkese. Ama shutdown vermeyelim ya. Burada ward yok. Pink'imiz var. Şuraya da bir tane de ben atayım. Burada kendimizi rahatlatalım. Herkes top'ta.
No fear.
Herkes top'ta. Lich Bane'in avantajı da split push yapabiliyoruz. Tower'a çok vuruyoruz. Böyle güzel bir yanı da var. Öbür wave'i şurada karşılayacağım ya. Benim wave'im geldiğimde alalım. Hop. Geliyorum. Ben siz çarpışmayın. Teşekkür ederim Zilean. Flash'ımı harcamak zorunda kalmadım Zilean sayesinde. Ben dönüyorum arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir de direkt Rabadon'a gideyim mi? Hasar görün. Hatta Shadow Flame de olur ha. Full Magic Penetration'ız. Mejai'yi al bro. Mejai'yi hep alıyoruz ya. Zilean çok iyi bu arada. Taşıyor. Kayle'nin ultisinin infosu lazım bize ya. En önemli detay şu onu. Baitlenmeyelim.
They won't catch me. Come on, let's go.
Ne oldu oğlum? Bir saçmaladı şampiyon. İleri geri derken. Nice. Biraz fedim. Çok az. İşte geliyor. Oha, tower'ın içinden geçiyor muymuş lan o? Özel harekat. Ya niye beni exhaustluyorsun? Ulti! Ya Zilean sana güvendiğim güne lanet olsun ya. Geri çıkabilirdim. Vardı öyle bir şansım ama Zilean'e güvendim.
Fizz'lerle tapta oynanabilir Fizz ama tank gelirse karşına kesemiyorsun. Oyunun hiçbir kısmında kesemiyorsun tankı. Belki üç level'da. Hasarım o kadar yüksek ki şu Rabadon'la şu an. Q W ile Xerath ölür bence. Benim düşüncem.
Land ho!
Biraz jungle farmlayalım. Blue çıkacak.
Wanna see a trick?
Neden F F? Bilmem. Verdiler, ben de oyladım. Öyle bir durumdasın ha. Aha, outplayed. Oh. Hız ver lan. Bu Zilean bana hiçbir şey vermiyor ya. Olmaz, orayı beğenmedim. Gerçi ultisi var Zilean'ın da. Güvenmeli mi? Güvenmiyorum. <laughs> Bu kalp bir ölümü daha kaldıramaz. Oha, ne kötü attın lan. Sağ ol Zilean. Eyvallah. Cansın, ciğersin.